Alper Bey.
Heh, gel Emrah'cığım gel. Şu zam şeyini konuşayım da arkadaşlarla.
Evet Alper Bey.
Sen ne kadar oldun şimdi bizden?
Neyi ne kadar alıyorum Alper Bey?
Ne kadar senin maaşın?
Ha şey otuz bin lira.
otuz bin.
Evet.
Brüt mü bu? Net.
Neti, net evet.
Net bu değil mi? Ha, senin eline geçen bu değil mi? Ha tamam.
Evet, evet, evet.
Senin brütün var bir de de çünkü.
Ha brütü ben bilmiyorum kaç para.
Brütü sen bilmiyorsun, tamam. Şu brüt aslında senin o zaman otuz dokuz bin oluyor. Böyle bir şey oluyor. Bize maliyetin senin otuz dokuz bin her ay.
Doğrudur Alper Bey.
Ee, özel sigortan vardı. Değil mi?
Var.
Yapıldı mı sana?
Tabii her çalışan gibi bana da bana yapıldı evet, evet.
Tamam ben seni söyleyeyim. Yapıldı mı sana? Özel sağlık. Yapıldı. Kullanıyorsun değil mi sen onu, gidiyorsun?
Tabii ailecek kullanıyoruz.
Gidiyorsunuz değil mi? Yemek kartı verildi. Değil mi?
Verildi.
Veriliyor her ay. Yatıyor mu onlar? Her ay, her ay başına yatıyor değil mi onlar?
Tabii düzenli olarak. Tabii tabii.
Tamam.
Bir canını sıkın gibi ama Alper Bey.
Yok ya, bir sabah bir tartışma oldu da yukarıyla bir.
Yönetimle mi?
Ha, bir kavga ettik falan, biraz vurdum kapıyı çıktım. Kavga ettim, bayağı bir şey oldu. Sert geçti yani.
Ya ayıptır sorması ama ne için Alper Bey?
Yok, sizin için. Sizin için kavga ettim ha.
Bizim için. Ha, oranlarla alakalı mı?
Evet, oranları beğenmedim çünkü. Bayağı çok düşük yani, yüzde on falan konuşuluyordu. Evet, ben de bayağı bir kavga ettim yani.
Gerçekten mi Alper Bey?
Hatta dedim ben de vermeyeyim, ben istemiyorum dedim. Bu sene kendime almadım ben.
Siz bu sene zam
Yok, ben kendime yaptırmadım. Size, sizin için uğraştım bayağı.
biz alalım diye. Gerçi Alper Bey hakkınız ödenmez.
İşte sen ve birkaç kişi. Herkese de değil. Sen ve birkaç kişi bayağı bir çabaladım yani.
Gerçekten hakkınız ödenmez Alper Bey.
Bayağı saç saça baş başa girdik yani. Bayağı öyle diyeyim. Şimdi senin için yüzde onu biraz zorladım ben. Yüzde şöyle bir şey yaptım.
Alper Bey Allah razı olsun sizden ya.
Yalnız bu sana böyle e, içeride çaktırma. Yani herkes yüzde on, yüzde beş alan var öyle diyeyim sana. Bayağı çok kötü içerisi. Çok kötü, çok kötü, çok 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 kötü, çok kötü.
İnanmıyorum ya. Çok düşük.
Çok bayağı kötü yani.
Aşırı düşük alanlar var.
Bir iki kişi işten hatta bu sene dediler ki artık gönder. Bazı bir iki kişi gönderilecek yani.
Aman Alper Bey.
İçeride de buradan da çıkarken mutsuz görün, tamam mı? Yani sorarlarsa falan çok kötü de çık git yani.
Tamam Alper Bey ben. Ben.
Çok çaktırma kimseye.
Tamam. Allah razı olsun Alper Bey ya.
Tamam mı canım?
Çok sağ olun.
Tamam bayağı şeylerin, Hakanların falan bayağı yerlerde.
Mahcup etmeyeceğim sizi.
Çok kötü. Çok çok çok.
Tamam ben bir şey duymadım. Ben gidiyorum.
Aynen.
Direkt gidiyorum ben.
Tamam canım. Mahcup etme beni bu sene, tamam mı? Senden daha bir performans bekliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok, yüzünüzü kara çıkartmayacağım.
Şu Hakan'ı yollasana bana.
Tamam, tamam Alper Bey ben gidiyorum.
Gel Hakan'cığım. Çok çabaladım. Çok çabaladım. Bayağı. Bayağı sağ solu kırdım yani öyle diyeyim sana. Ortalığı dağıttım. Senin için. Ne gülüyorsun?